Merhaba arkadaşlar, Japonca dersine hoş geldiniz. Kanji derslerine devam ediyoruz. Daha doğrusu kanji alıştırması diyelim. Dokimasu nasıl yazılacaktı? Ichiban ii mono o hitotsu erande kudasai. Ichiban diyor, en iyi diyor, iyi şey diyor. Şıklardan birisini diyor. Erande kudasai, erabimasu seçmek. Seçiniz lütfen diyor. Ima diyor, okane o <clears throat> ikura motte imasu ka? Motte imasu bir şey fiziksel olarak tutmak, elde sahip olmak da kullanılıyor. Burada şimdiki zamanda soruyor yani. Şu an diyor ne kadar bir paraya tutuyorsun, ne kadar bir param var, sahipsin diyor. Burada kırmızı yazılı alanların kanjilerini bulacağız. Ve direkt olarak kanjisi bu. Tenki ga yoku narimashita. Şimdi bunu ilk gördüğümde dedim nasıl oluyor ya dedim, yok falan filan. Ondan sonra narimas'ın iyili sıfatlardaki haline geldi aklıma. İyi, iyi demek fakat bunu olumsuz yaptığımda iyi iyi yok oluyor. Yokunai olumsuz oluyor, iyi değil oluyor. Burada ise demek istediği şey hava diyor, iyi <clears throat> oldu diyor. Bakalım doğru şeyi seçebileceğiz mi? Bu değil, bu değil kanjisi. Ya bu ya bu olacak. Bunu seçeceğim. Aynen. Tenki. Genki'deki ki ile aynı. Tabenagara. Hanasanai hoga iyi desu ka. Bu hoga iyi desu ka hani yapmazsan iyi olur gibi ya da yaparsan iyi olur gibi. Burada söylediği şey işte tabenagara diyor. Nagara ise bir kalıp yemek yiyerek oluyor. Hanasanai yani konuşmayınız. Yani hanashimase'nin buradaki gramer çevrilmiş hali hanasanai hoga iyi desu ka hani diyor. Yemek yiyerek diyor konuşmasan daha iyi olur diyor. Burada ise hanashimasu kanjisine bakacağız. Büyük ihtimalle bu olacak. Devam edelim. Ano kado o migi ni magatte massugu itte kudasai diyor. Yani burada dediği şey o köşeye diyor sağa doğru magatte yani magarimas dönün diyor, dönüp diyor. Massugu diyor dümdüz diyor gidiniz lütfen diyor. Massugu itte kudasai. Burada ise sağın kanjisini alacağız. Bu solun kanjisi, bu da büyük ihtimalle sağın kanjisi olacak. Dozo haitte kudasai. Shitsurei shimasu diyor. <clears throat> Dozo girin lütfen diyor. O da shitsurei shimasu hani kolay gelsin devamında bir şey diyor. Kanjilere bakarsak cevabı bu olacak büyük ihtimal. Hayırmaz girmek kanjisi. Asa wa isogashikute shimbun o yomu koto ga dekimasen. Koto ga dekimasen yani bu yapmam diye. I can't yani anlamına geliyor. Yani koto ga dekimasu can. Ben yapabilirim anlamına geliyor bir şey. Sabahları diyor <clears throat> Meşgul olduğumdan diyor. Gazeteyi diyor okuyamam diyor. I can't read the newspaper diyor. Bunun kanjisi ise yukarıda gördüğümüz gibi bu hanashimasun kanjisi. Bu da yomimasu yani okumanın kanjisi. Gördüğünüz gibi sol taraflar birbirine benziyor. Koko ni kuru toki buraya gelince diyor ru toki yani sözlük hali toki koyunca ince ünce oluyor. Buraya gelince Dansho no naka de ta naka san ni aimashita. Buraya gelince diyor <clears throat> trenin içinde diyor şeyle buluştum diyor. Tanaka-san'la buluştum diyor. Şimdi bakalım. Şunu ben bir tık daha zoomlayabilirim hatta. Şöyle güzel olsun. <laughs> Elektriğin kanjisi bu elektriğin tamam. Burada şa var. Araçlara geliyor. Arabanın kanjisi de bu. Cevabımız bu. Haha ve amari amega suki deva arimasen. Yani bu des var ya. Onun olumsuzu. Yani suku des oluyor. Bu da suki janai de olabiliyor. Yani suki des dersek seviyor oluyor. Suki deva arimasen dersek sevmiyor anlamına geliyor. Desin olumsuzu. Bu annenin kanjisi. Amari diyor burada çok diyor. Burada ise olumsuz var. Amari çoklularda kullanıyor. Yani çok sevmez, çok yapmaz, çok etmez. Amari olumlu cümlede kullanamayız. <clears throat> Yavrunun kanjisi direkt olarak bunu gördük, kaptık. Tomodachi wa ozei kimashita ka? Iie gonin shika kimasen deshita. <clears throat> Bu ne anlamı geliyor bilmiyorum. Ozei. Bir bakalım hemen. Çeviriden. Ozei çoğunluklu demek. Ha, arkadaşların diyor hani çoğunluğu geldi mi diyor. Kimaştaka diyor. Hayır diyor, 5 kişi diyor geldi diyor. Şimdi arkadaşın kanjisinde bu aslında tomo arkadaş demek. Tachi ise çoğul yapıyor bunu. Watashi ben demek. Watashi tachi nasıl biz oluyorsa çoğullarda yani çoğul yaparsak. Burada ise tachi yani dachi oluyor. Tomodachi yani arkadaşlar anlamına geliyor. Arkadaş anlamında kullanabilirsiniz. Bunun kanjisi büyük ihtimalle böyle yazılıyordu. Doyobi wa yosumi na no de getsuyobi ni shimasen ka? Doyobi neydi? Cumartesi günü diyor. Yosumi na no de olduğundan dolayı diyor. Getsuyobi ni shimasen ka? Yapmayacak mısın diyor. İlginç bir cümle olmuş. Getsuyobi, getsu neydi? Aylarda vardı. Ayın kanjisi. Pazartesi oluyor. Pazartesi yapmayacak mısın diyor. Bu da böyle ilk test bitti. İkinciden devam edelim.
Şimdi bayağı bir kasıyor nedense. Evet. Reporta wa diyor az diyor. Sumasen diyor. Mada diyor. Kaite imasen diyor. Ay, henüz diyor yazmadım diyor. Kakimas'ın kanjisi şöyle bayağı bir karışık çizgili bir şeydi. Büyük ihtimalle bu olacak. <clears throat> Maitoshi Juni Gatsu wa totemo isogoshi desu diyor. Maitoshi diyor. Yani her sene mainen demiyordu. Maitoshi diyor. Her sene diyor. 12. ay diyor. Çok diyor meşguldür diyor. Burada bakalım bu büyük ihtimalle denizin kanjisi olması lazım. Umi. Burada ise gene annenin kanjisi olması lazım. Bizim burada Mainen yani Maitoshi seçeceğiz. Cevabımız bu olacak. Kono pasokon wa takakatta. Takai neydi? Pahalı. Yüksek anlamına da geliyordu. Bu da pas hali iyisi düşüyor ki buradaki kat da geliyor ili sıfatlarda. Takai'nin kanjisi bu olacak. Yazımı. <clears throat> Burada ise ima ile gün var. Yani kyo demek. Kyo wa doko ni mo ikitakunai desu diyor. Şeyi var. İkitai demek want to go, yani gitmek istiyorum oluyor. Bu da ikitakunai demek yani gitmek istemiyorum oluyor. Yani bugün diyor dokonimo hiçbir yere diyor. Dokoni yönelmeden dolayı dokomo demiyor. Dokonimo hiçbir yere diyor gitmek istemiyorum diyor. Ve burada kırmızı yazılan şeyin ikimasın kanjisi <clears throat> bu olacak. Bu da kimasın kanjisiydi. Kino wa hono yonda ato de shukudai o shimashita. Dün diyor kitap diyor okudum diyor. Sonrasında diyor ödevimi yaptım diyor shukudai. Atode'nin kanji şöyle bayağı karışık bir şeydi. Bu tek başına kullanıldığında bu kanji ushiro anlamına geliyor. Yani ro koyuyorsunuz. Yani arkasında oluyor bir şeyin. Bu ise yanlış hatırlamıyorsam sabah demekti. Mai asa shichiji ni ie o demasu. Yani evden çıkarım diyor. Her sabah diyor 7'de diyor evden çıkarım tarzı. Go out yaparım diyor. Kanjisi de bu. Kino wa ne diyor? Kyujikan gurai nemashita. Gurai burada gördüğünüz gibi yani bir civarı anlamına geliyor. Fakat saatlerde mesela burada dün diyor 9, işte burada 9 saat boyunca uyuduğunu söylüyor. Jikan diyor. J olursa sadece saat oluyordu. Saati 1 saat, 2 saat işte bir şey yaptım ettim demek istersen kan koyuyorduk. Bunlar bazı şeylerde geliyordu. Mesela işşukan bir hafta oluyordu.
Aylarda da. <clears throat> Yine değişiyordu mesela Sankagetsu diyorduk. 3 ay diyorduk. Yani 3. ay değil de 3 ay. Burada Jikan var. J'lerin kanjileri okey. Bu değil. Bu değil. Ya bu <clears throat> ya da bu olacak. <clears throat> Bu yanlış hatırlamıyorsam. Bunun içindeki kanji kulak olması lazım. Bu etrafındaki şununla birlikte yazıldığında kikimas yani dinlemenin kanjisi diye hatırlıyorum ben. <clears throat> Dinliyor 9 saat civarı uyudum diyor. Kyowa diyor. Şu diyor. Shigoto o shite totemo tsukaremashita. <clears throat> Ha, tsukaremashita diyor. Çok diyor yoruldum diyor. Bugün diyor için içi bu şey anlamına geliyor. Aa, G, D, E, C, Ju oluyor. Yani buradaki Ju ise Naka kanjisinin diğer okunuşu. Yani bu bir gün içinde anlamına geliyor. Ve dinlediğimiz örneklerde de vardı. Bir kişi hastane randevusu alacaktı. Fakat karşı taraf onu süre söylediğinde o da Shigoto deyip şöyle bir kanjisi vardı. Shigoto Ju diyordu. Yani işinin tam ortasında olduğunu belirtiyordu. Yani bir şeyin ortasındaysanız mesela diyelim ders çalışıyorsunuz. Şu an Benkyo suru şu derseniz ders çalışmasının ortasında dersiniz. Karşı tarafta anlar, ha bu ders çalışıyor, ders çalışma şeyin ortasında diye anlar. Bunu da o anlamda da kullanabilirsiniz. Bu üye demek, şita demek, ju demek, bu da naka, içinde anlamına geliyor. Okuni var, dochira desu ka? Bu hangi ülkedensin anlamına geliyor. Dochira, hangi taraf, hangi yer gibi. Ülkenin kanjisine bakalım direkt olarak bu. Ono kafede sukoshi yasumimashou diyor. O kafede diyor biraz diyor dinlenelim diyor. Yasumimasu'nun kanjisine bakacağız. Şöyle dikine bir şey ve arkadan bir ağaca yaslanmış kişi olacaktı. Yani bu burada ise şuradaki çizgi fazlalık. Dikkat edin. Üçüncü bölümle devam edelim. Ongoku Kikinagara. Aa, gördüğünüz gibi Kikinagara var diyor. Müzik diyor. Dinleyerek diyor. Shigoto o shiteimasu diyor. İş diyor yaparım diyor. Şimdi dinlemenin kanjisi biz ne demiştik? Bu demiştik. Şuradaki önceki şeyi gösterdiğimizde Jika'nın kanında.
Dinlemenin kanjisi bu. Kinagara. Masını atıyorsun, nagara ekliyorsun. Erek ara anlamına geliyor. Mesela kinagara giderek ya da ne bileyim yemek yeme vardı mesela. Nominagara yemek yiyerek gibi bir anlam katıyor. Aşağıda ise nanot ve maşoka ne diyor? Yiyelim diyor. Bu nomimasın kanjisiydi. Bu buluşmanın kanjisi ve şirkette kayış ederken kayda vardı bu kanji. Bu kanji ise tabimasın kanjisi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bazen böyle alıştırmaların arasını kendince kanjiler ekliyorlar böyle eksik yanlış yazımla. Sumasen ga diyor. Deguchi wa doko desu ka? Affedersiniz diyor. Deguchi. Bu ne demekti? Çıkış. Bu iriguchi demek. Kuchi olarak ağız demek. Değilse işte demas vardı. Go out yani çıkış neresidir diyor. Bu olacak iriguchi bu. Bu ise büyük ihtimalle yönlerde vardı. Batı demekti herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Nishi. Bu ise yama demek da. Konukutsu wa. Furi kara sutemas diyor. Sutemas atmak, throw anlamına geliyor. Bu diyor ayakkabı diyor eski olduğundan dolayı atacağım diyor. Kanjilere bakalım direkt olarak bu. Bu 5'in kanjisi. Bu ne bilmiyorum. Bu da ne bilmiyorum. Bayağı bir karıştırmış buralarda. Bu beyaz demek. Shiroi. Ano shiroi biru no mukou ni gakkou ga arimasu diyor. Mukou neydi? Bir hatırlayamadım. Bir bakayım yakınında mıydı? Yanında mıydı? Öyle değişik bir şeydi. Oradaki diyor ama bu çok ilginç bir cümle. Demek istediği şey herhalde oradaki beyaz binada işte okul olduğunu bahsediyor burada. Mukoku ni gakko ga arimasu diyor. Beyaz binanın içinde herhalde okul. Yani o okul beyaz bina olması lazım. Yani oradaki beyaz bina diyor, okul diyor. Okulun kanjisine bakalım. Buradaki tamam. Diğer kanji ise şu olacak. Şuradaki alttaki şu görmüş olduğunuz şu tepedeki hariç. Çiçi. Yani babanın otosanın kanjisine benziyor. Daha doğrusu kanjisi. Bu gaku demek, bu da şurada aslında kanji derslerini izlediyseniz orada göreceksiniz. Kaku ya da kokuydu herhalde. Ben de çok karıştırıyorum onları. Ki ilk baştaki kanji learn anlamına geliyor. Öğrenmek. Diğer kanji ise yanlış hatırlamıyorsam <clears throat> Ya okul ya da okul anlamına geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Gakko oluyor. Buradaki K'ler yumuşuyor, ikisi birleşiyor ve böyle bir şey çıkıyor. Kore wa nan toyu hana desu ka? Nan to iu. Nasıl söylenilen çiçektir diyor bu. Çiçeğin kanjisine bakıyoruz direkt olarak bu. Yani bu çiçek nasıl isimlendirir, nasıl çağrılır diyor. Ano, onna no, hito wa tabun diyor sensei diyor. Tabun muhtemelen demek. Muhtemelen diyor oradaki kadın diyor. Yani o kadın diyor sensei diyor. Sensei'ye bakalım. Sensei kanjisi bu. Gakusei'de giderken ilk önce okulun kanjisini koyuyoruz. Öğrenci derken. Ondan sonra C'yi koyuyoruz. Gakusei oluyor. Watashi atarashi şatsu kaitai desu. Ben diyor şatsu diyor almak istiyorum diyor. Satın almanın kanjisi buydu. Bu ise bakmanın kanjisi herhalde. Mimas. Kyo wa kore kara eki de tomodachi ni aimasu diyor. Burada diyor arkadaşımla buluşacağım diyor. Eki istasyon böyle karışık bir kanjili bir şey. Burası R'yi andırıyor. <clears throat> Kore wa watashi ga kaita. Aa, neydi bu? Bu ne oluyordu bu? Rogu oluyordu herhalde. Ben de bazen karıştırabiliyorum. Uzun süre çok yapmayınca alıştırma. Ha, blok. Brogu. Anladım. Blokmuş. Bu diyor benim diyor kaita yani satın aldığım bloktur diyor. Burada işte cümlelerde de vardı. Kaita, brogu. Buradaki gramerleri ben <clears throat> anlattım diye hatırlıyorum. Kayımat satın almaktı. Ha, bu kayımat satın almak değil. Burada ben patlamıştım. <clears throat> Çoğuna baktım böyle ara ara quizlere. Burada ise kakimas dan geliyor yani yazmaktan. Pas ali ita oluyordu ki ita T formundaki pas ita oluyordu yani. T formu ite pas yapınca T'ler ta oluyordu. Kaita diyor yazdığım blok diyor. Satın almak burada bayağı bir şey. Direkt bunu atlardım büyük ihtimalle. Satın almak K imaz yani içeri küçük üstte katta olması lazımdı o zaman. Buradaki cümle yapısına göre. Bu benim satın aldığım bloktur anlamına geliyor. Yani burada demek istediği şey işte bu diyor benim diyor yazdığım bloktur diyor.
Devam edelim. Dördü de bitirelim. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Evet, no diyor, hi diyor, watashi no kaisha ni kite gelini lütfen diyor. Evet, bu neydi? Bu sabahtı değil mi? Bugün var. Bu ne demek? Bir bakalım ona. Ben yarın diyor hatırlıyorum bunu ama aynen yarın ashita demek. Ashita no asa diyor. Yarın diyor sabah diyor. Benim diyor şirketime diyor geliniz lütfen diyor. Şirket şirket şirket. Buluşmanın kanjisi buydu. Ayımattaki A. Fakat burada kaisha diye okunuyor ve diğer kanji de bu olacak büyük ihtimalle. Şa. Motto diyor hiroi heya ga hoshii desu diyor. Hani biraz daha büyük diyor. Hiroi geniş semayda şey istiyorum diyor. Bunun kanjisi ne bilmiyorum. Bu Takai'nin kanjisi. Bu ise Yasui'nin kanjisi olması lazım. Ucuzun kanjisi. Bir bakalım, yanlış da söylemeyeyim sizlere. Aynen Yasui'nin kanjisi. Cevap ya bu ya da bu olacak. Tamamdır. Cevabımız buymuş. Şu mu'ya benziyor. Şurada işte bir çatılı bir şey. Hiroi yani geniş diyor. Tam da böyle ev çatısı altı geniş böyle. <clears throat> Andırıyor gibi. Osake o nonde kao ga akaku narimashita. Evet, burada gene bir narimas. Neydi? <clears throat> Sıfatlarda iyi düşüp ku oluyordu. Burada akai diyor. Kırmızı. İ'si düşüyor ve ku geliyor. Akaku yani diyor. Osake içti diyor. Yüzü diyor kao diyor. Kırmızı oldu diyor. Kırmızının kanjisi bu beyaz da yanlış hatırlamıyorsam. Kırmızının kanjisi bu olması lazım. Şunun ise eksik yazmış. Jikan var. Aa, aşağıda göreceksiniz. Onun kanjisini almış buraya. J yani saat. Kanjisi ne? Bu neydi? Nomimas nonde. Karıştırıyorsanız tabemasla nomiması burada cümle yapısından gidebilirsiniz. Mesela nomimas mi ni bi inde geliyordu. Benkyou suru jikan ga nakute komatte imasu. Komatte imasu başı dertte belada olmak. Ders çalışacak diyor. Zamanı diyor nakute. <clears throat> Burada cümleyi birleştirmiş. Aslında nai oluyor. Kute geliyor yanına. Yani ders çalışacak zamanı yok. Başı belada. Jikan'a bakacağız. Jikan'ın kanjisi bu olacak. Kuno eki made aru ite ippun desu diyor. Bir yer Ha, nin diyor istasyona kadar diyor. Ha istasyon ha tamam, baştakini bulacağız. Bu ne? Hemen bir bakalım. Neymiş yakın? Chikaku. Chikai. Neydi? İyili sıfat. Chikaku isimlendiriyor. Chikaku no eki made istasyonun yakınına kadar diyor. Yürüyerek diyor. Bir dakika diyor. Yürümenin kanjisi. Burada sallayacağız bunu. Şu yukarıdan başlayalım. Değil. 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 Ve en sondakiymiş. Yürümenin kanjisi. Yürüyerek diyor. İppun yani bu fun, pun, bun oluyor. Dakika demek. İppun yani bir dakika diyor. Ekinomaini takusan diyor. Ginko garimasu diyor. Takusan neydi? Sayılabilenlere geliyordu. Çok diyorduk. Çok özür diliyorum. İstasyonun diyor önünde diyor çok diyor banka var diyor. Ginko banka neydi? Şu ikunun kanjisine benzer kanji vardı. Onu hatırlıyorum. Fakat diğer kanji neymiş? Aynen bu. Bankanın kanjisi Ginko. Ima diyor nanji desu ka? Juji hon desu diyor. Hon neydi? Yarım buçuk anlamına geliyor. Bir şeyin yarısına da kullanabiliyorsunuz. Saatlerde de buçuk anlamında da kullanabiliyorsunuz. Kanjisi büyük ihtimalle buydu. Şunla şu benziyor birbirine. Buradaki bir çizgi fazla var. Bunlar ayrık. Hanın kanjisi de bu. Konshu wa totemo isogoshi katta desu. Isogoshi neydi? İyili sıfat katta desu diyor. Konshu şu neydi? Hafta. Yani bu hafta diyeceğiz. Bu hafta derken, bu ay derken bu işte şu anki aydan bahsettiğimiz için, şimdiki aydan bahsettiğimiz için ya da şimdiki haftadan bahsettiğimiz için imanın kanjisi geliyor. Kon olarak okunuyor. Diğer kısım ise hafta nasıl yazılıyordu? Direkt attım çünkü bunları gözüm <laughs> el vermedi. Yani şöyle bir şey hatırlıyordum. Konshu diyor yani bu hafta diyor çok diyor meşgul diyor. Kore wa yosukunai desu ga totemo ii terebi desu. Bu diyor yosukunai desu diyor. Yosukunai yani değil diyor. Yasui'den geliyor. Ucuz kunai. Ben böyle okuyunca değişik oldu. Yani bu diyor <clears throat> ucuz değil diyor ama diyor çok diyor iyi televizyondur diyor. Takai yüksek demek. Bu neydi? Ucuzun kanjisi. Yasui ucuz. Haha ima bla bla ni imas artık şöyle bir karışık bir şey gördüğünde bu evin kanjisi demek yani ie. Annem diyor şimdi evdedir diyor. Annemizin kanjisi de bu. Diğer videoda ise 5'ten daha doğrusu en son neyi yaptık biz? 4'ü yaptık. 6'ya mı tıkladı o? Niye 6'ya tıkladı?
Aa, 5 yok herhalde. Dur bakayım, 5 yazayım şuraya. Tamam, varmış ha. Tıklarken sıkıntı oldu. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize bakın.